İngilizce düşünmeye başlıyorsun. Çok daha İngilizce konuşmaya başlıyorsun. Benim için çok kolaydı yani. İngilizce bir altyapı varsa her türlü hallediliyor.
Selamlar. Bugün neredeyiz?
Limerick'teyiz.
Limerick mi, Limerick mi?
Limerick.
Limerick. Kesin kararımız.
Evet, kesin karar.
Şimdi aslında bizim en çok merak ettiğimiz şeylerden birisi İrlanda'ya geldiğimiz zaman insanlar Dublin demiyor da Dublin diyor. Drogheda demiyor da Drogheda diyor. Limerick demiyor da Limerick diyor. Niye bunu böyle söylüyorlar?
Çünkü aksanları biraz farklı yani, öyle her İngilizce gibi değil. İngiltere İngilizcesi de değil, Amerikan İngilizcesi de değil. İrlanda İngilizcesi. <laughs>
Irish'ler birazcık böyle şey, daha farklı bir aksanla konuşuyorlar değil mi?
Evet, evet.
Peki bu yurt dışından gelen öğrenciler bu aksana alışabilirler mi?
Alışabilirler yani, biraz zaman gerektiriyor ama zor bir şey değil yani. Her türlü halledilir bir şey.
Yani ne kadar zaman oldu bizim?
Benim şu an üçüncü haftam ve alıştım yani, ben anlayabiliyorum insanları. İnsanlar da beni anlıyor. <laughs> Çok zorlanmadım.
Hayatta kalabiliriz diyorsun.
Evet, hayatta kalabiliyoruz. <laughs>
Şahane. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.